Enbiyanın tamamına ve Allah'ın meleklerine, Zat-ı Akdesi başta ve Rasullerin tamamına, sonra da kaza ve kadere ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala, kaderimizde hayır ve şer Allah tarafından geldiğine, Allah'ın muradıyla olduğuna inanmak. Hocam hayır belli, e, şerre gelince, muhterem Müslümanlar, elli beş seneye yakın evvel Üstadım Hacı İsa Ruhi Bolay Hazretlerinin huzurunda Akaid'den Emali diye manzum bir eser de okumuştuk Ali Yukari'nin şerhiyle beraber. Orada ezberlemiştik bu beyti. Müridül hayri ve şerril kabihi velakin leyse yerdâ bil muhali. Hayrı ve şerri halk eden Allahu Zülcelal'dir. Ama kulun istemesi ve kesbiyle şerri razı olmayarak yaratır. El abdü kasibun, dikkat buyurunuz. El abdü kasibun ve rabbu halikun. Kul kesbeder, irade eder, teşebbüs eder. Öyle olunca mesuliyetini kula yükleyerek Cenab-ı Hak şerri de halk eder. Öyle olunca hayrın rıza ile halk edildiğini bileceğiz ve sonu cennettir. Şerrin Cenab-ı Hak razı olmayarak, hatta bazen gazabına duçar kılarak halk eder. Çünkü İslam'da cebriye mezhebi yoktur. Cebir yoktur. İlla da bunu yok. Sen istiyorsun, teşebbüs ediyorsun. Özür diliyorum Müslümanlar. Şerbet yerine şu, şarap içiyor adam. Şurup yerine şarap içiyor. Böyle olunca şurup içen cennete diyecek Cenab-ı Hak, şarap içen ateşe. Tamam mı? E sen halk ettin. Ben öyle... Hayır, sen kesbettin. Sen paranı verdin, harcadın, teşebbüs ettin, ben de halk ettim. O güç kuvveti verdim. Çünkü vermezsem cebir olur. İslam da ehli sünnete göre cebriye yok muhterem Müslümanlar. Yani ehli sünnetin dışı bir fırkadır. Kul fiilinin haliki diyen ne kadar sahte ve günahkar ve mütecaviz ise kulda bir irade yok. Her şey Allah'ın dilemesiyle, istemesiyle olur. Kul ancak kukladır, robot. Yok. Kul fiilinden mesul olacaktır mahşerde. Müslümanlar, bunu da kafanıza, gönlünüze güzelce koyacaksınız, tamam mı? Bir nefeslik kötü işimizden femen ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara fehvasınca zerre kadar hayrın mükafatını göreceğiz. Zerre kadar şerrin Allah affetmezse cezasını çekeceğiz.